Teslimat mı geldi? Şimdi defol. Aman tanrım, beni yemeyin. Ah, korkan teki. Pekala, kutuları söküyoruz. Hmm, görünüşe göre evi boyamak gerekecek. Bu kadar kirli bir işi tek başıma yapmak istemiyorum. Şey, bana yardım et. Evi senden daha iyi kimse boyayamaz. O yüzden lütfen işi bitir. Bu arada bu kemikleri süs olarak kullanabiliriz. Harika görünüyorlar. Onlara bayıldım. Ama hepsi bu kadar değil. Arkadaşım örümcek şimdi evin her tarafına koşacak ve evimi daha da uğursuz görünmesini sağlayacak. Hmm, mükemmel ağlara yayıyor. Bu heykelcikler de burada duracaklar. Çatıya koyacağım. Bence mükemmel olmuş. Ay, kim yaptı bunu? Başlama zamanı geldi. Kesinlikle yardıma ihtiyacım olacak. Aa, tamamdır. Yer altından arkadaşlarımı çağırıyorum. Evi boyamama yardım edecekler. Ve geliyorlar. Dikkatli olun. Zombi kıyameti yakında başlıyor. Şaka yapıyorum. Bunlar sadece benim arkadaşlarım. Sadece evi boyamama başlayacaklar. Harika fikirleri var. Örneğin duvarda el izleri bırakacaklar. Bu dahice. Şimdi ise biraz siyah el izleri. Daha doğrusu kahverengi. Neye benziyor kendiniz anladınız. Süper. Peki kapağı kim süsleyecek? Aa, anladık. Bu işi çok iyi hallediyorsunuz. Kafasını iyice kaşıdı ve aklına bir fikir geldi. Çimenler, harika fikir. Yeşilin tüm tonları birbiriyle mükemmel uyum sağlıyor ve tabela da güzel oldu. Harika oldu arkadaşlar. Yeryüzünün altına geri dönebilirsiniz. Gerisini sessiz de yapabilirim. Teşekkürler. Bu ev sadece mükemmel görünüyor. Çok berbat ve uğursuz. Her şeyi kapladım. Ah, bu mantarları da unutmayalım. Harika oldu. Tut bakalım. Seni de buraya yapıştıracağım. Ah, her şey çok güzel görünüyor. Her neyse, şimdi kendimi gerçek bir zombi gibi hissediyorum. Her yerine slime yapıştırdım. Gerçek sümüğe benziyor. Ben de herkesi gözetleyecek bir kapı kilidi asmam gerekiyor. Ayrıca çatının çevresinde kemikli kollar da havalı görünecektir. İşte şimdi her şey hazır.
Her şey hazır mı? Ben boyamaya başlamadım bile. Bu arada bunu yapmanın zamanı geldi. Ama sade boya yerine kan kullanacağım. Evim tüm yüzeyini boyamama yardımcı olacak bir cihazım bile var. Tadam! Her şey hazır ve çok lezzetli. Bir sonraki aşama duvarları yarasalarla süslemek. Dostlarım, hazır mısınız? Harika. Şimdi ise birkaç gotik fener asıyoruz ve çatıya bir çit koyuyoruz. Şimdi evim gerçekten bir Dracula kalesine benziyor. Ah, ne kadar havalıyım. Ah, ne kadar beceriksizim. Olamaz. Acilen başka bir posta kutusuna ihtiyacım var. Sanırım arkadaşlarımdan birinin kafasını bu duvara asabilirim. Ah, harika iş çıkardım. Hadi postayı kabul et. Şey, çabuk bana gel. Şimdi buraları düzelteceğiz.
Okay.
Kulübene başlıyoruz. İhtiyacımız olan her şey zaten elimizde. Şimdi hepsini yapıştıracağız. Ve her şeyin kendi küçük evin olacak. Tamamdır, buraya yapıştırıyoruz. Ve çatısını yaptık. Şey, evini nasıl buldun? Sonra ise güzel bir geçit yapmalıyız. Farklı boyutlarda taşları kullanacağım. Bu taşlar benim için renklere göre çok uygun. Tamamdır. Bundan sonra ise kabaklar devreye giriyor. Onları evin çevresine yerleştireceğim. Ve mükemmel siyah örümceklerin de hazır. Gerçekten bir örümcek ağı yaptılar. İşte bu güzel oldu gerçekten de. Kafatası bana yardımcı olacaksın. Çenesi çok komik. Şimdi ben. Ah hayır, güneş olamaz. Ah, olamaz, git buradan. Tamamdır, bildim. Güneş olmaz işareti koyacağım bölgeme. Sonra da herkesin en sevdiği şeyi yiyeceğim. Tabii ki kanı. Mükemmel kafatasları piramit şeklinde burada duracak. Ve ben de posta kutusumu yapacağım. Kafa şeklinde yapmak çok da güzel değil. Ama kırmızı tabut tam gereken. Selamlar, size bir mektup getirdim. Aa, neden bağırıyorsun ya? Sadece işimi yapıyorum. Vay be, henüz omzunda kopmuş eller görmemiştim. Aa, size bir mektup var. Sanırım onu bu iskelete vereceğim. Aman tanrım. Tamam, bu kadar agresif olmanıza gerek yok. Ah, ne kadar korkunç. Kafasını posta kutusu olarak mı kullanıyor? İşte mektubunuz ısırıyormuş.
Sonunda gitti. Hmm. Ve yine de güneş geliyor. Hayır, eve gitmem zamanı. Ah, burada hiçbir güneş bana ulaşamaz. Bu arada evin içinde süslemeliyiz. Bu harika bir bahane olacak. Önce boyadık, sonra ise kendimi güneşten koruyacak bir pencereye ve perdeye ihtiyacım var.
Aha.
Harika. Sıradaki en iyi yarasa arkadaşlarımla çelenk olacak. Onları da aydınlatmalıyız. Ah, ama daha bitmedi. Bunu odama astım ve her yerine asacağım. Harika. Şimdi kırmızı halı devreye giriyor. Hmm, ayrıca aynaları da severim. Onlara baktığımda inanılmaz doğamı hemen hatırlatıyorum. Ah, bu çok havalı. Bu yüzden aynaya da ihtiyacım var. Bu güzel küçük tabutta uyuyacağım. Ah, en sevdiğim peluş oyuncaklarım da burada olacak. Mumları yakacağım ve işte mükemmel oda hazır. Ama masasız da olamaz. Üzerinde fondü gösteriş yapacağım. Ama şimdi onu çirkin çikolatayla değil, en sevdiğim kanla dolduracağım. Sonsuza dek akacak bu kan. Ben de sadece hayran kalacağım ona. Bence harika oldu. Odanın tamamladığı için bir bardak kan içeceğim. Ha, şerefinize. Evin iç kısımlarını nasıl dekore etmeliyim? Sanırım önce bir zombi virüsü kapsülüne ihtiyacım olacak. Duvarlara doğru rengi verecektir. İşte bu. Ve zemini en sevdiğim tahtalarla döşeyeceğim. Zeminin de toprağa ihtiyacı var. Ve biraz daha yosun ve mantarlara ihtiyacım olacak. Minecraft'tan bir kare tam da önemli olacak. Çok yakışıyor odama ve mükemmel bir televizyon. Harika. Yanında dinleneceğim bir sandalye de var ve bu taşlar evin her yerini süsleyecek. Sarmaşıklar da rahatsız etmeyecek beni. Duvarlarda çok havalı görünüyorlar. Ah, ve burada en sevdiğim şeyler beyin, en lezzetli yiyecekler ve en sevdiğim kanalı izliyorum. Benden başka herkes evini süslemiş bile. Ben de duvarları boyayabileceğim. Kendime en sevdiğim rengi alacağım ama önce gaz maskesini takacağım. Evet, şimdi odamı mükemmel siyahla boyayabilirim. Hazır. Daha sonra siyah bir halı ve dolaplı siyah bir masa devreye girecek.
Onları odanın köşelerine yerleştireceğim. Sonra ise onları masaya ve sandalyeye yaymak için siyah kumaşlara ihtiyacım var. Aha, en sevdiğim daktilomu buraya koyacağım. Boş zamanlarında hikaye yazıyorum ve tabii ki siyah gülümü unutmuyorum. Buraya koyalım. Harika mumların da hazır. Şimdi bu iskelet de burada duracak. Ah, bu hayvanlara bayılırım ve işte en sevdiğim bardağım. Mumları da yaktık. Hey, buraya gel. Bu konuda yeteneklerim bana yardımcı olacak. Ve sevgili siyah oyuncağım ve akrepli resmim de burada. Ah, evim mükemmel görünüyor. Ve birkaç tane iskelete daha ihtiyacım olacak. Yukarıda ise John oturacak. Bu benim örümcek arkadaşım. Selamlar. Ha? Çok fazla kemik olamaz. Pencerede biraz dekore edilebilir. Ve yanında bu kocaman pisliğe asmak istiyorum. Artık sevdiklerinizle ilgilenebilirsiniz. Sonunda yazabilirim. Her şey hazır. Benim evim tamamdır. Hoşça kalın millet. Evimi sevin. Benimkini değerlendirmelisiniz. Onun havalı olduğunu biliyorum. Uyuyor musun? Ne? Saat sabahın sekizi ve hala uyuyor. Şimdi uyanacak. Jane, ayağa kalk. Anne, ne bağırıyorsun? Sen kalkmasan sana yardım edeceğim. Ah, böylece aklıma harika bir fikir geldi. Yani kalkmak istemiyorsan o zaman su tam yatağına gelecek. Böyle çok iyi olacak. Anne, ne yapıyorsun? Doğum günümde sevgili doğum günü kızını uyandırıyorum. Doğum günün kutlu olsun canım. Tabii ki senin için hediye hazırladım. Açsana. Peki annem ne verdi bana? Kitap mı? Gülümsemeyi nasıl öğrenebilir miyim? Teşekkürler anne. Aa, bunu sevdim. Kek. Şimdi çok mükemmel bir dilek tutacağım. Vay canına, harika. Teşekkürler anne. Tüm sabah pişirdim onu. Çabuk ye tatlım. Bayan Phoebe kalkın. Bugün pencerenin dışında çok güzel bir hava var. Ah, ne kadar iyi uyuyor. Bayan Phoebe günaydın. Muhteşem gözlerinizi açın. Ah, günaydın Kim. Her şeyi hazırladın mı? Mükemmel sabah için her şey hazır. En sevdiğim altınlar tamamdır. Böylece uyku eksikliği belirtileri kaybolacak. Ah, hatırlıyorsun. Evet, bugün sizin doğum gününüz. Doğum gününüz kutlu olsun. Anne yaşasın. Pastayı deneyin. Aa, hiç de sevmedim. İğrenç bir şey. Belki başka bir şey var. Hediye var mı? Aa, bu altın poşet kesinlikle benim için. Bunları tut bakalım.
Thank you very much.
Ne var orada?
Oh.
Ay, yeni ayakkabılar mı? Çanta mı? Ah, hayır, yeni iPhone mükemmel. En istediğim şey. Bakalım bu kamera nasıl çalışıyor. Tamamdır. Tüm sosyal medyalara böyle fotoğraflar paylaşmam gerekiyor. Ah, ama aslında sıkıldım artık. Sen kullanabilirsin. Tatlım, çık oradan artık. Biz işe geç kalıyoruz. Sen de okula gitmelisin. Daha çabuk olmalısın. Aynen öyle. Anne doğru söz söylüyor. Hey, boşalt orayı. Tamamdır. Bugün okula ne giyeceğimi seçmem gerekiyor. Hmm, ne kadar büyük bir seçimim var. Aa, bu ne? Bir tane kıyafet. Tam gereken bir sürü şeyin içinden seçebildim. Tamamdır. Bugün kesinlikle çok güzel olacağım. Aha, bu ne böyle? Pantolonum lekeli. Olamaz. Okula böyle gidemem. Ama harika bir fikrim var. Şimdi TikTok'ta gördüğüm bir hayat hilesini sizinle paylaşacağım. Harika bir dergi alıyoruz, yapıştırıcı alıyoruz ve fırçayı alıyoruz. Şimdi yapıştırıcıyı fırçaya sürüyoruz ve her şeyi üzerine yapıyoruz. Tüm küpleri böyle katlarımızı yapıştırıyoruz. Şimdi bakın size ne göstereceğim. Ve şimdi eski lekeli kotlar havalı oluyor. Pekala. Peki bu kraliçe bugün ne giyecek? Ah, bilmiyorum hangisini seçsem. Bu ayna konuşabilse en güzel olduğumu söylerdi. Çok az kıyafetim var. Tamamdır. Hemen Milano'ya uçup gardırobumu yenilemeliyim. Hey, buraya gelin. Yardıma ihtiyacım var. Bayan Phoebe ne oldu? Aman tanrım, giyecek bir şey yok. Adı verilen kırmızı kot. Anladım. Şimdi Fransa'ya gidip kocaman güzel bir şey alacağım size. Alın bakalım. Ah, teşekkürler. Ama bir dahaki sefere biraz daha hızlı olmalısın. Özgürsün. Tamamdır. Bakalım ne var burada. Harika. Şimdi bu çanta asla fazla olmayacaktır. Mükemmelim yine ve okula gidebilirim. Yine en sevdiğim okulum. Bugün geç bile kalmadım. Herkese merhaba. Ah, bana mı öyle geldi yoksa bize mi söyledi? Ah, buna baksanıza, bu arabaya bakın, çok havalı. Kabul kabul, okula geldik. Bayan Phoebe'ye okul girişine kadar pembe halıyı böyle açmalıyız. Pahalı ayakkabılarını kirletmesin. Pekala, dışarı çıkabilirsiniz. Ah, sonunda. Herkese merhaba. Ben sizin yeni arkadaşınızım ve benim ismim Phoebe. Umarım burada en azından benim sahip olduğum kadar paraya sahip olan birisi vardır. Vay canına, çok havalı görünüyor. Okul çevresinde her şey temiz. Bayan Phoebe binada. Ha, çabuk okula gidelim. Ha, onunla tanışmalıyız. Biz de gitmeliyiz derslere. Hadi gidelim. Ay, geç arkadaşım.
Lütfen bunu böyle kodu yazın. Yoksa bu çok zor. Ah, harika. Burası ne kadar güzel. Ve bugün benim nerede o? İşte burada küçük okul çantam. Şuradaki defteri onun içine koymalıyım. Harika. Oh, ne kadar zor. Hiçbir şey görmüyorum. Ah! Duvarımız böyle yapıştı. Ha, duvar değilmiş. Bu da kim böyle? Merhaba küçük hanım. Aa, ne kadar havalı. Phoebe bana merhaba dedi. Tüm ders kitaplarını alıp böyle kutuya koymamız gerekiyor. Aa, senin için her zaman kitap taşıyacak birine sahip olmak ne kadar güzel. Aa, eski kurabiye. Onu yiyebilirim. Ah, leziz. Ama benim dolabım çok berbat görünüyor. Ben ilginç bir şey düşünmeliyim ama ne bulsam? Biliyorum. Böyle küçücük şey kalmış. Onu yapıştıracağım. Bu duvar kağıdı kaldı. Şimdi çok güzel görünmesi için kalp yapıştıracağım. Aa, baksanıza nasıl tatlı oldu. Çok sevdim. Burada en sevdiğim şeyler var. Mükemmel. Hayır, derse gitmeliyim. Tamamen unutmuşum. Koş. Çocuklar, tahtadaki matematik testi ödevlerine bakın. Tamamdır, işte sizinki. Şimdi her şeyi halledeceğim. İyi ki sınava çok iyi hazırlandım. Tek yapmam gereken... Aa, hayır, kalem kırıldı, berbat bir şey. Ama yine de bir tane daha var. Aa, sanırım çantamdaydı. Hayır mı? En azından şeker buldum. Aa, harika bir fikrim var. Tüm şekerleri böyle koyacağım. Biraz su ekleyeceğim ve matematik testini çözebileceğim lezzetli boyalar alabilirim. Harika. Hazırlandım. Bu yüzden çok kolay. Hazır, mükemmel. Annem aldığında çok mutlu olacak. Bende ise her şey çok iyi değil. Hiç ders okumadım. Ona ihtiyacım yok. Aa, acaba kim bunu çözebilir? Aa, hayır. Para versem ister misin? Hayır. Of ya, tamam öyle olsun ya, bu kadar paraya. Oo, bu kadar paraya seve seve. Tamamdır, al bakalım. Pekala. İşiniz nasıl gidiyor? Zaman doldu, sona erdi. Aha, bende biraz daha fazladan zaman kaldı. Acaba ne aldım? Öğretmen her şeye böyle baktı. Oley! Her şeyi güzel yapmışım. Aldım. Bakalım bende ne var? Ne? Her şey yanlış mı? Hey, sana bir sürü para ödedim ama. He he, kandırdım.
Yaşasın. Tamamdır. Sonunda biraz yemek yiyebiliriz. Hey Kim? Ders kitaplarını masadan çek lütfen. Teşekkürler. Şimdi masamı hazırlamam gerekiyor. Ah, yemek istiyorum. Bu ne? Balık mı? Berbat. Tamam, hemen yemeği değiştireceğim. Bunu çekin buradan. Umarım bugün aç kalmayacağım. Bu sefer ne olacak? Aa, pizzayı aslında severim. Sende ne var basit kız? Bende ise annemin bana yaptığı öğle yemeği. Bana her zaman sevimli notlar bırakıyor. Böylece beni sevdiğini biliyorum. Aa, peki işte açıcı sandviçlerim burada. Ne? Sandviç ve güzel not mu? Benim ailem hep çalışıyor. Jane, harika bir fikrim var. Hadi öğle yemeğimizi değiştirelim. Harika, tamamdır. Çok lezzetli bir pizza. Buranın kesinlikle bir partiye ihtiyacı vardı Jane. Ha, kenara çekil, bizimle takılma. Ben burada en gördüğüm havalı parti buydu. Of ya, elbisem mahvoldu. Kim yaptı bunu? Kim etti? Neden gülüyorsun? Sadece kokteyl döktüm üzerime işte. Anneciğim, bu inanılmaz derecede utanç verici. Şimdi benimle kimse arkadaş olmayacak. Phoebe, iyi misin? Anladım, iyi değilsin. Phoebe, aklıma bir fikir geldi. Hadi kazağımı sana vereyim. Büyük annem yapmıştı benim için. Al bakalım. İyisin şimdi. Çok güzel elbisen var. Hadi eğlenelim. Yeni kıyafetle geri döndüm. Sadece buraları yakmak için. Yeni elbisemi sevdiniz mi? Teşekkürler arkadaşım.